Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Aslı ve Kerem'le balon patlatma oyunu oynayacağız. Burada bir tane mavi, iki tane sarı, iki yeşil, bir tane turuncu balonumuz var.
Evet.
Ve bunları çekilişle yapacağız. Al bakalım Kerem, bir tane çek.
Gel Kerem, çek bir tane.
Çek bakalım hangi renk gelecek. Aslı sen de bir tane çek. Evet.
Açayım.
Hadi açın bakalım.
Turuncu geldi.
Kerem bakabilir miyim? Hangi renk çıkmış?
Turuncu geldi. Anne bana sarı çıktı.
Yeşil. Bakalım. Evet. Aslı'ya sarı renk çıktı. Şimdi iğneleriniz elinizde mi?
Hı hı, benim elimde benim.
Evet. Aslı hangi balon alıyorsun? Sarı balon alıyorsun. Al bakalım.
Bu.
Al bakalım, evet. Evet. Aslıcığım al bakalım balonunu kucağına. Kucağına. Patlattı Aslı. Ay, çok korktum. <laughs> Kerem de yeşil çıkmıştı. Kerem'e de yeşili veriyoruz.
Kerem al balonu.
Kardeşine yardım et anneciğim. Al bakalım. Kerem gel. Gel patlatın bakalım Aslı'yla.
Gel, gel patlat. Tutuyorum.
Patlat. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Patlat hadi.
Patlat. <laughs> Kerem korkuyormuş Aslı, sen patlat.
Tamam.
Hadi bakalım. Ay, çok korktum.
Ben de
<laughs> Hadi bakalım, devam ediyoruz. 4 tane balonumuz kaldı.
Hı hı.
Al bakalım Aslı. Çek bakalım. Al bakalım Kerem.
Acaba bana ne çıkacak?
Hadi bakalım, açın bakalım hangi renk çıkacak? Aç bakalım. Hangi renk çıktı? Dönder anneciğim. Turuncu çıktı Aslı'ya. Kerem'e bakalım. Kerem sana hangi renk? Kerem'e de sarı çıktı. Evet. Önce turuncu balon al Aslı. Evet. Hadi patlat bakalım.
Patlatıyorum. Patlat.
<laughs> Çok eğlenceli. Kerem'e sarı çıktı. Evet, sarıyı alıyoruz. Al Kerem.
Gel gel.
Gel bakalım. Ablası yardım etsen. Tamam, Kerem korkuyormuş. Yardım etsen.
Gel.
Gülen balon emojisi.
Ben patlatayım mı?
Hadi bakalım.
Patlat.
Evet. Ay! <laughs> Çok eğlenceli.
Patlat.
Evet, son iki balonumuz kaldı.
Evet. Kerem abi yaz.
Hadi bakalım ne çıkacak Aslı sana son kez. Kerem sen de al. Aç bakalım ne çıkacak. Aç bakalım Aslı, aç. Ne çıktı?
Mavi gibi bir şey çıktı.
Bak, evet, sana mavi çıktı. Kerem sana ne çıktı?
Yeşil.
Sana da yeşil çıktı Kerem. Hadi gel bakalım.
Mavi balonu alıyorum.
Evet, maviyi al Aslı'cığım.
Patlat.
Evet, patlat bakalım. Patlat bakalım. <laughs> Evet, Kerem'e de yeşil al anneciğim.
Sen de.
Kerem'e de yeşil alır mısın? Hadi gel. Tamam, beraber yanında dur ablanın.
Gel.
Hadi gel bakalım.
Gel patlat.
Son balonumuz. Tamam, Kerem korkuyormuş.
Ben patlatıyor mu? Evet.
Tamam, patlat. Aa! <laughs> Evet, çok güzel. Bütün balonların hepsini patlattık.
Tamam.
Gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli bir video oldu arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bye bye.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.